Hocam arkadaşım sürekli hamile kalıyor ama sürekli karnında bebek ölüyor. Hamail iyi gelir mi? Kesinlikle. Bakın kesinlikle karnında bebek bebek ölen bu anneye yapılabilecek en büyük iyilik bu hamaili takmaktır. Benim annemin dayısının oğlu İstanbul'a kızını verdi. İstanbul'a kızını verdi. Akraba olduk, düğünlerine gittik, tanıştık. Televizyoncu değilim o zaman. Bir gün dayım beni, dayı diyoruz, da, annemin dayısının oğlu ama yaşça bizden çok büyük olduğu için dayı diyoruz. Bir gün dayım bana dedi ki İbrahim Hoca, ya bizim düğünde bizim dünür seni görmüş. Çok da efendime söyleyeyim kalbi kalmış sende. Çok sevinmiş. Akraba oluşumuzdan da efendim cesaretle bu hanımefendinin altı tane düşüğü var. Bu hanımefendi şifa için hocam bir şey yazar mı diye bana söyledi. Yeğenim Allah rızası için yapabileceğin bir şey var mı dedi. Tabii dedim dayı yahu. Hemen hemen o zaman bu şimdi size gönderdiğim Ümmüsübyan Hamailini maalesef o zaman bu kadar mikro küçültememiştim. A dört kağıdının dörtte biri kadar küçültebildim fotokopiyle o zaman. Bunu dedim üstünde taşısın dedim, gönderdim. Arkasından Allahu alem bir yıl sonra bir telefon, ev telefonu o zaman çaldı. Açtım, buyurun dedim. Hayır dualar eden bir Müslüman hanımefendi. Allah razı olsun. Ben işte dayımın ismini söylüyor, onun dünürüyüm diyor. Şu anda üçüncü bebeği sanıyorum kocaman bir an genç kız oldu. Sanıyorum on altı yaşında üçüncü bebeği. Evet. Bir tanesini de düğününe çağırdılar falan. Kocaman kocaman oldular. Elhamdülillah. Kadınlar için erken doğum, ölü doğum, düşük, Ümmüsübyan hamaili mutlaka takılsın, şifa oluyor.